Kayıtta mı?
İlyas abi. Ay Bey, Veysel abi.
Ha.
Gel Mehmet abi.
Ha.
Nasıl olsa yüzmek istiyorum. Operasyonu.
Dur dur. Dur uçağı da göstereyim bari. Uf. Açık denizde.
Suriye mi vurdu seni de?
Denizde yüzüyor şu anda. Ama akıllı düşmüş yani ha. Sırt. Aa. Ha köpük ama su içine su girmeyebilir.
Girmez.
No yemedi mi Veysel abi? Soğuk mu? Evet sayın modelciler. Gördüğünüz gibi <laughs> son iki senede ikinci denize giriş operasyonu. Hatta üç. Ve Veysel abi suya girme kararı aldı. Kameralar Veysel abiye çevrildi.
Kırmızı beyaz Veysel abi.
Ne? Nerede kumandan? Kumanda nerede? Veysel abi girer, gireceksen söyle. Aynı yerden.
Ya sen gel buraya bak.
Ya sen aksiyon burada, heyecan burada ya. Aha şey gitti. Veysel abi atla. Uçak da alıyor. Yardımcı kuvvet gitti.
Kurtarma operasyonu.
İyi de ağaçay değil, kıyıya yüzün.
Arabalara bakın la.
Hangi arabalara? Şey olur.
Nasıl öyle oldu o ya?
Radar herhalde çıkmış. Bak ee,
Sigara almaya
girdiğiniz yer şurası. Bizim geçen denize girdiğimiz yer burası değil miydi ya? Şurası mıydı?
Bu tarafa gel abi.
Hemen tatlı suyla motoru bir yıkamak lazım.
Şekerli su olmasın.
Ha, pardon. Ee, içme suyuyla yıkamamız lazım.
Yok şeyden su.
O, ama önce bir gusül aldırmak lazım.
Tuzlu su gene iyi. Şekerli su olsa.
Oradan çıkamazsın herhalde Suat. Bak şey Veysel abiye doğru. Veysel abi de tabii burada nerede? Görebiliyor muyuz? Ha, gördük burada.
Hadi Metin bir sağa sola yap.
Hasan. Şu alsana gel.
Evet, üçüncü ekiple yola çıktı. Kurtarma. Cevat Kelle, kameraman. Şeyin olduğu yerden.
Abi benim oğlum nereden?
Abi açıyı bozuyorsunuz ya. Evet, evet, evet. E, hemen pilini çıkartalım. Aa, ama pil de hemen çıkmaz.
Abi yavaş yavaş.
Şimdi de Veysel abiye kurtarma operasyonu.
Abi elevatör.
Evet. Kaza kırım raporu alalım. Heh. Buyurun kaptan.
Evet.
Ee, pilo, şey paraşütle atladınız. Sizi şu anda denizden çıkarttılar. Ne düşünüyorsunuz? Arıza nedir? Uçağımız burada.
Elevatör. Maalesef devre dışı kaldı.
Elevatör zaten bozuktu.
Hayır, elevatör bozuktu.
Eleron mu bozuktu?
Peki. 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 Servosu arıza olunca elevatör de devreden çıkınca
Dur abi, Veysel abi çıkamadı.
çıktı mı?
Yok, daha çıkamadı.
Hayır.
Evet, Veysel abi de kurtuldu.
Uçağımıza herhangi bir hasar yok.
Devam. Bu zoom'u nereden çıkartıyorduk?
Görüyor musun?
Heh.
Elevatörünü görüyorsun abi.
Heh. Eleron boşta.
Baksana cam baksana.
Yani kaldır eleron'u. Eleron'u bir havaya kaldır. Tel var mı? Var. Demek ki e, aa, şey gitmiş. Servo gitmiş. Komple gitmiş. Hayırlı olsun.
Elevatör, <laughs> elevatör, hmm. Elevatör de şey yaptı.
Evet. Kamera kameradasınız Veysel Bey.
Abi elevatör niye şey yaptı ya? Devreden çıktı. Abi bunda da bir şey var.
O kadar denizdeydim be. O da mı çıkmış?
Baksana.
Aa, o da gitmiş.
Ee, bu da, bu da dişi sıyırmış abi.
Abi senin makineler kafayı sıyırmış.
Bu da dişi sıyırmış abi. Bak. Hiç çalışmıyor.
Hiç canım. Neyse, geçmiş olsun.
Abi uçak.